Ali'nin arsasının alanı üç yüz metrekare, Veli'nin arsasının alanı dört yüz seksen metrekare. Olduğuna göre A B uzunluğu en az kaç metredir diye sormuş. Arkadaşlar Ali'nin bulunduğu arsanın kısa kenarına A diyelim, Veli'nin bulunduğu arsanın kenarına B diyelim. İki arsanın ortak bulunduğu kenara da X dersek. Buradan ne elde ederiz? Ali'nin arsasının alanı A çarpı X eşittir üç yüz. Veli'nin arsasının alanı B çarpı X eşittir dört yüz seksen. Burada arkadaşlar iki tarafı oranladığımızda A bölü B'yi üç yüz bölü dört yüz seksen bulacağız. Sadeleştirdiğimizde ne elde ediyoruz arkadaşlar? A bölü B eşittir altmış ile sadeleştirirsek beş bölü sekiz. Şimdi arkadaşlar yani A'ya beş dersek B sekiz, A'ya on dersek B on altı. Ama A B uzunluğunu en az dediği için ve kenarlar tam sayı dediği için A'yı beş dediğimizde B'yi sekiz alabiliriz. Alacağımız en küçük değerdir. Buradan da beş artı sekiz on üç elde ederiz.